Koronavirüs tanısı koyulan bazı hastaların tedavi süreci daha ağır geçiyor. Eskişehir ve Erzurum'dan iki örnek getireceğiz şimdi ekrana. 28 yaşındaki Burak Sakçı cam kemik hastasıydı. Erzurum'da yaşayan Leyla Sert Volkan da eşiyle ve 3 çocuğuyla birlikte koronavirüs tedavisi gördü. Hastanede zor günler geçirdiler.
Ciddi anlamda nefes darlığı, öksürük, tat ve koku kaybı yaşadım.
Eskişehir'de yaşayan 28 yaşındaki Burak Sakçı, doğuştan cam kemik hastası. Eklem ağrılarının artması üzerine geçen ay hastaneye başvurdu. Yapılan koronavirüs testi pozitif çıktı. Doğuştan gelen rahatsızlığı nedeniyle ağrıları her geçen gün arttı.
Biz cam kemik hastası olduğumuz için ne yazık ki bizde daha şiddetli belli ediyor. Ciddi anlamda eklem ağrılarım oldu.
Burak Sakçı hızla tedaviye başladı. İlaç desteği, düzenli beslenme ve egzersizlerin etkisiyle kısa sürede sağlığına kavuştu. Genç şimdi immün plazma bağışında bulunup başkalarının iyileşmesine katkıda bulunmak istiyor.